Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu enfiqu min tayyibati ma kesebtum ve mimma ahracna lekum minel arz ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Büniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekah vel hac ve savmi Ramazan. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar ve şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında ekranları karşısında bizleri izlemekte olan aziz seyircilerimiz, kıymetli dinleyicilerimiz, İslam'ın beş temel üzerine bina edildiğini haber veren sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu beş temelden üçüncüsü olarak zekatı saymıştır. Zekat, namaz gibi bütün peygamberlerin tebliğinde var olan bir ibadettir ve biz Müslümanlara hicretin ikinci yılında farz kılınmıştır. Zekat kelime olarak lügatta arıt, artma, çoğalma ve temizlik anlamlarına gelmektedir. Istılahta yani dini bir terim olarak zekatın dindeki anlamı ise dinen zengin sayılan Müslümanların para, altın, gümüş, ticaret malı, hayvan, maden, sanayi ve toprak ürünlerinin belirli bir kısmını Tevbe suresinin altmışıncı ayet-i kerimesinde bildirilen gruplara vermek anlamına gelmektedir. Muhterem müminler, Kur'an-ı Kerim'de ve hadisi şeriflerde zekat ibadeti bazen sadaka kelimesiyle, bazen de infak kelimesiyle emredilmiştir.
Sadaka, lügatta doğru söz söylemek, sözünü tutmak ve sözünde samimi olmak manalarına gelip, Kur'an-ı Kerim'de farz olan zekat ibadeti, müminlerin Allah'ın emirlerine uymadaki sadakatlerini gösterdiği için sadaka kelimesiyle ifade edilmiştir. Ve yine Kur'an-ı Kerim'de Allah rızası için fakirlere ve muhtaçlara yapılan yardımlar da sadaka kelimesiyle zikredilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de zekat ibadetinin ifade edildiği diğer bir kavram da infak kelimesidir. Cenab-ı Hak Bakara suresi iki yüz altmış yedinci ayet-i kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, enfiku, infak ediniz. Neden infak ediniz? Min tayyibati ma kesebtum, kazandıklarınızın, kazançlarınızın iyilerinden, yani helal ve temiz kaliteli kısımlarından infak ediniz. Daha ve mimma ahracna leküm minel arz, ve yerden sizin için çıkardıklarımızdan infak ediniz. Peki ayet-i kerimede geçen infak ne demektir? İnfak herhangi bir maddi karşılık beklemeden, karşılıksız olarak sırf Allah rızası için yapılan ayni ve nakdi yardımdır. Ve Kur'an-ı Kerim'de müttaki müminlerin özellikleri arasında da zikredilen erdemlerdendir. Pek aziz ve muhterem Müslümanlar, zekat ibadeti mali ibadetlerden olup, mali ibadetlerde bedeni ibadetlerden farklı olarak vekaletin caiz olmasından dolayı gerek bizzat zekatla mükellef olan kişi tarafından ve gerek vekili tarafından yerine getirilmesi, ifa edilmesi caiz olan ibadetlerdendir. Zekatta iki taraf vardır. Zekatı veren taraf, zekatı alan taraf. Ve zekatın dini bir vecibe olarak gerçekleşebilmesi, Allah katında sahih olabilmesi için gerek veren tarafta, gerek alan tarafta bir takım şartlar aranmaktadır. Bugünkü sohbetimizde kısaca bu şartlar üzerinde durmaya ve bu hususlarda birkaç kelam söylemeye gayret göstereceğim. Rabbim bizlere en güzel bir şekilde anlatabilmeyi ve anlattıklarımızla amil olmayı, sizlere de en güzel bir şekilde dinlemeyi ve dinlediklerinizle, öğrendiklerinizle amel etmeyi nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Zekatın veren kişi tarafında aranacak olan şartları şunlardır. bir. Zekat verecek kişinin Müslüman ve hür olması. iki. Zekat verecek kişinin akıllı ve ergenlik çağına ulaşması. Buna göre zihinsel engelliler, bunamış yaşlılar ve ergenlik çağına gelmeyen çocukların nisap miktarı malı olsa bile bu kimseler zekat ile mükellef değillerdir. Ancak zihinsel engelli ve buluğa ermemiş olan çocukların arazisi varsa ve bu arazilerden ürün elde ediliyorsa bu ürünler zekata tabidir. Şafii, Hanbeli ve Maliki mezheplerine göre ise zihinsel engellilerin ve çocukların nisap miktarı malları zekata tabidir. Ve bu kimselerin, bu kimselerin mallarından veli veya vasilerinin zekatlarını vermeleri gerekmektedir. Zekat verecek olan kişide aranacaklar, aranacak olan şartlardan üçüncüsü nisap miktarı mala sahip olmaktır. Şöyle ki, bir Müslümanın zekat ile mükellef olabilmesi için borcu ve temel ihtiyaçlarından fazla nisap miktarı mala sahip olması ve bu malın üzerinden de bir kameri yılın geçmesi, geçmiş olması şarttır. Peki nisap miktarı mal ne demektir? İslam fıkhında nisap dini bir zenginlik ölçüsü olup bunun miktarı nisaba mevzu olan mala göre değişkenlik göstermektedir. Örneğin hayvanlarda nisap koyun ve keçilerde kırkta bir, sığırda otuz sığırda bir buzağıdır. Ticaret malları ve para ile ilgili olanlarda nisap yirmi miskal, yani seksen nokta on sekiz gram altın veya bu değerde para veya ticaret malıdır. Toprak ürünlerinde ise İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre toprak ürünlerinde herhangi bir nisap aranmamakla beraber İmam Muhammed ve Ebu Yusuf toprak ürünlerinin zekata tabi olabilmesi için beş vesk, yani altı yüz elli üç kilogram ile bin kilogram arasında olması gerektiğini söylemişlerdir. Yani toprak ürünlerindeki nisabı beş vesk olarak dile getirmişlerdir.
Toprak ürünlerinde nisap şartı aranmayacağını söyleyen İmam-ı Azam Ebu Hanife de ister az olsun ister çok olsun topraktan elde edilen her ürünün zekata tabi olacağı içtihadında bulunmuştur. Yeri gelmişken şu hususa da değinmek istiyorum. Toprak mahsulleri hariç diğer mallara sahip olanlarda zekatın vücubiyeti için akıl, buluğ, zenginlik ve yıllanma aranırken öşürde bunlar aranmamaktadır. Muhterem Müslümanlar, iki çeşit nisap vardır. Bir, nisabı gına, yani zekat vermeyi gerektiren nisap ki sohbetimin başında değindiğim gibi seksen nokta on sekiz gram altın veya bu değerde ticaret malına sahip olunur ve bu malın da üzerinden bir kameri yıl geçerse bu kişi nisabı gına sahibi, yani dinen zengin ve zekat vermek ile mükellef demektir. İki, nisabı istiğna, yani zekat almayı haram kılan nisap. Bu ise altın, gümüş ve ticaret malları gibi artacı özellikte olan mallara sahip olmayanlar veya bu özelliklerde mala sahip olup bu mallarının üzerinden bir kameri yıl geçmemiş olanlardır. Bahsettiğimiz bu nisaba malik olanlar her ne kadar zekatla mükellef, zekat vermekle mükellef olmasalar da bir, bu kişiler zekat alamazlar. Zekat almaları caiz değildir. İki, bu kişiler Ramazan'da fitre alamasalar da fitre vermekle mükelleftirler. Üç, bu kişiler Kurban Bayramı'nda kurban kesmekle mükelleftirler. Ayrıca bu kişilerin adak kurbanından yemeleri de caiz değildir. Şayet yerlerse yedikleri miktarın karşılığı olan ücreti fakirlere vermeleri gerekmektedir. Aziz dinleyenlerim, değerli Müslümanlar, bir Müslümanı zekatla mükellef kılan nisapta itibar kameri yılın başı ve sonunadır. Sene içerisindeki iniş ve çıkışlara itibar yoktur. Yani nisap miktarı mala sahip olan kişi bu mala sahip olduğu tarihi bir tarafa not düşer. O tarihten itibaren birikiminde oluşacak olan eksilmelere veya artışlara itibar etmez. Bir kameri yıl geçince bir senelik borçları bir senelik borçları çıktıktan sonra elindeki nisap miktarı mal ne kadar ise o mal üzerinden zekatını verir.
Zekat ile mükellef olacak şahısta aranacak olan dördüncü şart ise bu şahsın zekata tabi mal ve paraya tam malik olmasıdır. Bu şarta göre birkaç örnek verecek olursak, bir yerde çalışıp belirli bir ücret almaya hak eden ancak ücretini alamayan kimse henüz mülküne geçiremediği bu alacağından zekat vermekle yükümlü değildir. Diğer bir örnek de bir kadın eşinin vermeyi vaat ettiği mehri almadıkça zekat vermekle yükümlü değildir. Çünkü kadın taahhüt edilen mehre nikah akdiyle tam değil, noksan bir mülkiyet kazanmıştır. beş. Zekat verecek kişinin zekatını verirken niyet etmesi. İbadetlerde niyet şart olduğu için ve zekat da bir ibadet olduğundan dolayı niyet şarttır. Ancak diğer ibadetlerde de olduğu gibi niyette asıl olan kalbi niyettir. Bu itibarla zekat verilirken verilecek kimseye bunun bildirilme zorunluluğu yoktur. Altı. Zekat verecek olan kişinin zekatını ibadet maksadıyla ve Allah rızası için vermesi. Çünkü zekat dini bir vecibedir ve Allah katında değeri olması ve kabul edilmesi için ibadet maksadıyla Allah rızası için gönül huzuru ile verilmesi gerekmektedir. Yedi. Zekat verilen kimsenin minnet altına alınmaması. Çünkü Cenab-ı Hak Bakara suresi iki yüz altmış dördüncü ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ. Ey iman edenler! Sadakalarınızı başa kalkmak ve gönül kırmak suretiyle boşa çıkarmayın. Muhterem Müslümanlar, sohbetimizin bu kısmında da zekat verilecek kişiler ile ilgili şartlara yer verip bu sohbetimi neticelendirmek istiyorum. Zekat ibadetinin geçerli olması, ibadet olarak Allah katında makbul olması için zekat veren kişi tarafından zekatın şartları olduğu gibi alan kişi tarafından da zekatın şartları vardır. Bunlar: bir. Zekat verilecek kimsenin Müslüman olması.
İki, zekat verilecek kimsenin zekat almaya ehil olması. Yani zekatın zekat almaya ehil olanların sayıldığı Tevbe suresi altmışıncı ayeti kerimesinde bildirilen sınıflara verilmesi ki bu sınıflar şunlardır. Bir. Fakirler, nisap miktarından az malı olan ve sadece asli ihtiyaçlarını karşılayabilen kimselerdir. İki. Miskinler, asli ihtiyaçlarını karşılayacak dahi malı olmayan kimselerdir. Üç. Amiller, yani zekat toplamakla vazifeli olan memurlar. Dört. Müellefe-i kulüp, yani kalpleri İslam'a yaklaştırılmak istenen kimseler. Beş. Köleler. Altı. Borçlular, yani borcu olan ve borcundan başka nisap miktarı malı bulunmayan kimselerdir. Yedi. Allah yolunda çalışanlar, yani Allah rızasına uygun ve ona yaklaşmak amacıyla yapılan her türlü hayırlı işlerde çalışanlar ve İslam'ı yüceltmek için cihat edenler. Sekiz. Yolda kalmış kimseler. İşte bu sekiz sınıf Tevbe suresi altmışıncı ayeti kerimesinde bildirilen sınıflar olup zekat ile mükellef olan Müslümanların bu sekiz sınıftan sadece bir sınıfa zekatlarını vermeleri caiz olduğu gibi her bir sınıfa taksim etmeleri de caizdir. Zekat alacak kişilerde aranacak şartların üçüncüsü, zekat verilecek olan kişinin dini zenginlik ölçüsü olan nisap miktarı mala sahip olmamasıdır. Dördüncü şart da zekat verilecek olanın zekat verenin usul ve furuğundan bakmakla yükümlü olduğu kimselerden olmamasıdır. Pek aziz ve muhterem Müslümanlar, sohbetimi bir ayeti kerime ve bir hadisi şerif meali ile bitirmek istiyorum. Cenab-ı Hak Ali İmran suresi yüz sekseninci ayeti kerimesinde mealen şöyle buyuruyor. Allah'ın kendilerine lütfundan verdiği nimetlerde cimrilik edenler, bunun kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Hayır, o kendileri için bir şerdir. Cimrilik ettikleri şey de kıyamet gününde boyunlarına dolanacaktır. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır.
Allah bir kimseye mal verirken, mal verir de bu kişi zekatını vermezse, kıyamet gününde o mal onun önüne gözlerinin üstü noktalı, zehirin fazla oluşundan dolayı tüysüz, son derece korkunç, yaşlı bir yılan olarak çıkarılır. Bu yılan o kimsenin boynuna dolanır. Avurtlarından yakalar. Sonra o adama ben senin malınım, ben senin hazinenim der. Rabbim cümlemizi helalinden kazanmayı ve gönül hoşnutluğuyla zekatımızı verebilmeyi nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.